Arkadaşlarımız epey iddialı başlık atmışlar. Erkeklerin bilinmeyenleri.
Oo.
Erkeğin bilinmeyeni yok. Erkeğin hep her şeyi ortada zaten yani. O yaptığını yapıyor zaten. Biz engel olamıyoruz ki.
O kadar çok bilinmeyen var ki.
Ay yok, var mı?
Bak o kadar çok var ki. Çünkü beyin yapılarımız farklı. Her zaman için söylüyorum. Kadınlar sağ beynini kullanıyor. Erkekler sol beynini, yani mantık beynini.
Acık sol beyninizi kullanın. Yani sağ beyninizi kullanın azıcık.
Sağ beyin kullanıyor. Biraz sağ tarafa doğru kaymamız lazım. Doğru söylüyorsun.
O zaman biz kadınlar solu çalıştıralım. Siz erkekler sağı çalıştırın.
Öyle bir dengeleyelim.
Orta yolu bulalım. Kadınlar mı erkekler mi aşkına daha çok sahip çıkıyor?
<laughs> Kadın. Kadın. Bak bunu hiç düşünmeden şak diye cevap verebilirim bu konuda yani direkt olarak kadın.
Burada düşünecek bir şey yok zaten.
Çünkü duygu odaklı. Hayır, kadın duygu odaklı zaten ve bir kadın aşık olduğunda her şeyini verebilir. Ömrünü adayabilir. Ama erkekte şöyle bir şey var. Ya abi tamam ya işimize bakalım. Maalesef bu şekilde bir hani yoluna devam etme olayı var erkeklerde.
Peki hep sana bu soru soruluyordur ama ben bir kez daha soracağım.
Buyur.
En çok söylenen aşk yalanları neler?
Oo.
Bak biz kadınlar iki çift söze, bir tatlı gülüşe çok çabuk kanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz gerçekten hani aşkı, sevmeyi, sevdiğimize sahip çıkmayı seviyoruz. Biz bir öğrenelim bakalım erkekler bizi nasıl kandırıyor?
Mesela bana sorar mısın sen bugün neden uykusuz görünüyorsun diye bir sor bana.
Ne, durup dururken de. <laughs>
<laughs> Hayır ama şimdi istiyorsun, sen pratik istiyorsun, sor bana.
Neden bugün uykusuz görünüyorsun? Ben o iki...
Bütün gece seni düşündüm. Bak gözüme uyku girmedi, sana yemin ediyorum Nur Birer.
Ay yalanı yiyeyim. Senin yalanını yiyeyim ben. <laughs> Hayır biz buna inanmayız o kadar ya, saçmalama.
Ya da hiç başka bir kadında gözün olabilir mi? Başkasına hiç bakar mısın ben yokken diye bir sor.
Hayır öyle sormaz.
Nasıl, sen sor kendi yönteminle.
Benden önce hiç sevdiğin oldu mu?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kadın görmedim, kadın. Hayatımda kadın Ben bunu <laughs> daha da böyle arttırabilir. Kadın denen varlıktan haberim yok.
Peki dur dur. En çok kimi seviyorsun? Anneni mi beni mi?
Hayatım seni tabii ki seni. <laughs> Aslında orada bakın, orada ideal cevap şu.
Bak daha önce hiçbir kadın görmedim. Senden önce hayatım bir yalandı var ya. Ah ah siz erkekler ya. Ama seviyoruz sizi.
Hayır ama
Yani iyi ki varsınız. Vallahi. Kızıyoruz ama siz de olmuyor yani.
olmaz. Tabii ki olmaz, olmaz.
Olmuyor vallahi. Hayatın dengesi burada. Yin yang.
Hayatın dengesi burada. Aynen öyle. Aynen. Tamamlıyoruz birbirimizi ruh olarak, beden olarak.
Başka neler var?
Çok fazla yalan olabilir. Yani daha önceki kız arkadaşını hani hiç düşünüyor musun diye sorabilirsin. Buna benzer bir soru sorabilirsin. Çünkü kadınlar tanıştıklarında eski sevgiliyi deşiyor biraz.
Ha, o zaman şöyle.
Şöyle sen kendi versiyonunda sor.
Atıyorum bana bir şey yaptın.
Hı.
Bana bu aldığından daha önceki kız arkadaşına da almış mıydın?
Mümkün değil. Kimseye hediye almadım ya. Ben daha önce hediye almadım. İlk defa sana ben hediye alıyorum şu anda. Böyle bir şey, hediyeyle alakam olamaz benim.
Gerçekten mi? Biz hemen <laughs> bütün yelkenler suya iniyor.
<laughs> Şimdi anlatabiliyor muyum? Arttırabiliriz bunu. Tabii benim işim gereği milyonlarca şahit olduğum yalanı size anlatabilirim burada. Çok fazla var yani. Çok fazla var.
Bak biz kadınların sorduğu temel soru şu.
Beni seviyor musun?
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Tarifsiz bir sevgi. Shakespeare yazamadı bunu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Shakespeare, buyurun efendim.
Bu çok güzel. İnsanın ruhunu besleyen bir şey değil mi?
Tabii ki.
Yalandan bile olsa duymak güzel değil mi?
Evet.
Ha? Yalan bile olsa.
Ama istersen sana burada çok ilginç bir bilgi verebilirim. Bakın ben kadın erkek ilişkilerinde çalışıyorum. Ve şöyle bir şeye milyonlarca defa şahit oldum. Kadın der ki beni inandırsın. Bak beni inandırsın, ben inanmak istiyorum.
Evet.
Burada kadınlar var. Bak ablamız burada kafasını sallıyor. Şöyledir yani, ben inanmak istiyorum. Belki doğru değil ama beni ikna etsin. Kadın inanmak ister. İnanmaya yatkın bir varlıktır. Dolayısıyla erkek burada çok beceriksiz değilse işini görür yani.
Yani sensiz yaşayamam.
Mümkün değil ya.
Sensiz nefes alamıyorum falan.
Uyuyamıyorum. Gece uyuyamıyorum yani. Uyku girmiyor göz.
Halbuki adam horul horul var ya. <laughs> Yani uyuyamamak ne kelime. Peki. Ha bak bu da çok güzel bir soru aslında.
Buyurun.
Hangi erkeklere güven olmaz? Gerçekten. Kızlar. Şşt, kızlar ekran başında mısınız?
Oradalar, oradalar.
Özellikle genç arkadaşlarım.
Aa, oradalar biliyorum.
Hani böyle yeni yeni böyle evlilik yolunda ilk adımı atacak olanlar.
Evet.
Bu arada onlar işteyse anneler dinlesinler. Bunu videoyu çekin gönderin. Bak alt başlığımız şu.
Doğru. Hı.
Hayır, soru var. Soru gelmiş zaten. Şurada soru. Hangi erkeklere güven olmaz?
Ah, ah, sırtlanlar, sırtlan erkekler.
Sırtlan diyorsun ya hep.
Bak mesela yeni tanıştı.
Aç biraz. Bak bizim şu anda ekran başında hiç sırtlan erkek yok.
Yok.
Hepsi kibar, hepsi beyefendi, hepsi çok yakışıklı, sırtlan yok.
Ya ben...
Bu burada olmayanlar için.
Tabii ki, tabii ki. Yalnız ben videolarımda mesela sırtlanlardan bahsettiğimde arkadaşlarım var sırtlan. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Abi yine benden bahsetmişsin diye arayıp <laughs> kendisi övünerek söyleyenler de var.
Şaka yapıyorsun.
Onlar kendilerini çok iyi biliyor. Şimdi sosyal medyadan tanışmalar çok hassas. Biliyorsun bugün ilişkiler sosyal medya üzerinden. Ben sağlıklı bulmuyorum. Beni tanıyanlar bunu biliyor. Ama adam mesela şöyle yaklaşıyor direkt. Ben evlenecek bir ilişki arıyorum. Bak, bak, bak. Bu adama güvenemezsiniz. Daha sizi tanımadan, hiçbir şekilde iletişime geçmeden direkt evlilikten bahseden bir adam kesinlikle güvenilir değil. Bir kere evlilik muhabbeti yapabilmesi için tanışmanız gerekiyor. Ben direkt evlenecek birisini arıyorum. Ya
Yani ya da şöyle kandırıyorlar. Ben ciddi bir ilişki istiyorum.
tabii ciddi, hemen baştan adını koyalım diyor bak. Hatta öyle adamlar var ki eğer böyle olmayacaksa bana hiç yanaşma diyor bak. Adam bunu <laughs> kendi çizgisini koyuyor. Yani kadının yapacağını adam yapıyor. Burada kadın diyor ki ama bana çok ciddi yaklaşmıştı. Ablacığım o ciddi değildi. O senin duygularınla oynuyordu yani. Hemen inanmamak gerekiyor. Özellikle sosyal medyadan ben şöyle bir...
Ablacığım derken terbiyesiz.
<laughs> Lafın gelişi. Ben orada lafın gelişi konuşuyorum yani. Böyle üslubu.
Kızlar diyeceksin bize.
Kızlar, papatyalarım.
Kızlar.
Lütfen inanmayınız sevgili papatyalar.
Ha?
Ya bu tip yalanlara inanmayın. Çünkü direkt olarak evlilik muhabbeti yapılamaz. Onun dışında işte annem hemen seninle tanışmak istiyor. Ailem aceleci. Hemen sizi böyle bir aileye sokmalar falan. Geçenlerde bir olayla karşılaştım. Adam evli. Yeni bir kızı tavlamak için ailesiyle tanıştırıyor. Adam evli.
Vay vay, tabii bu hikayeleri biz çok duyduk programda.
Adam evli. Aile de hani burada yardım ve yataklık <laughs> yapmış yani, inanılmaz bir olay.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla hemen bir...
Aa, evli oğluna Yeni gelin bulan kayınvalideleri bile duyduk biz bu programda. Duymadık mı? Kulaklarımız neler duydu yani. Peki sen devam et bu güvenilmeyen erkeklere. Biz bir erkekleri bugün iyice bir çözelim yani. Öğrenelim.
Telefonla ilişkisinden güvenilir olup olmadığını anlayabilirsiniz.
Nasıl?
Telefon sürekli tuvalete gidiyor, yanında telefon. Telefon ters çevrilmiş masaya konmuş. Telefon hep yanında, sürekli böyle bakıyor gizli gizli ajan gibi. Cık, ne oluyoruz yani? Yanınızda hiçbir şekilde telefonla konuşmuyor bak. Çok ciddi bir sinyaldir. Her telefon konuşmasında telefonu alıyor gidiyor. Masadan kalkıyor, ya benim bir iş görüşmem var. Gece 11.30 ne konuşacaksın abi? Hangi iş? Hangi toplantı? Ya benim Uruguay'la bir toplantım var diyor, gidiyor. Bir dakika sakin ol yani. Böyle bir sürü acayip senaryolar sürekli. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Yalanlarını yakaladığınız an ufak yalanlar bile olsa bunlar birer sinyaldir. Güvenilir olmadığına dair.
Tabii.
Yalanlar.
Mesela şeye de bakmak lazım.
Gereksiz yalanlar bile.
Bir erkek ismi olarak kaydetmiş mesela.
Hı.
Atıyorum. Ali Usta.
Aa, Ali Usta.
Ali Usta da sürekli arıyor kardeşim. Gece arıyor, gündüz arıyor. Alo usta deyip uzaklaşıyor yanından.
Lastikçi Hasan. Gece 12'de arıyor Lastikçi Hasan.
Vallahi git kulağını daya, dinle. Ha baktın kulağını dayayıp dinleyemedin.
Ali Usta'dan bir kadın sesi geliyor.
Sonra telefonuna gir. Hemen WhatsApp'ına bak. Ali Usta'nın fotoğrafını görüyorsun rujlu.
<laughs> Otosanayi.
<laughs> Öyle poz vermiş bir kadın çıkıyor. Değil mi? Bu da çok önemli.
Evet, evet, evet. Çok. Otosanayi.
Başka isimle kaydediyor çünkü.
Adamın arabası yok. 22 tane otosanayi numarası var. Otosanayi 1, otosanayi 2 falan. Araba yok ama ortada mesela. Yakalayabilirsiniz. Telefonla ilişkisi önemli. Buyurun efendim.
Peki Adil, çok samimi bir soru soracağım.
Lütfen.
Şimdi hep bunu konuşuyoruz yine programda. Hep dile getirdiğimiz bir konu. Ya bu kaynanalarla gelinler neyi paylaşamıyorlar ve neden anlaşamıyoruz?
Aa.
Neden hep gelinlerle kaynanalar arasında böyle bitmeyen, yani şey gibi ya, hani yıllardan beri süren bir savaş gibi.
Hmm. Yılan hikayesi.
Neyi çözemiyoruz? Neyi paylaşamıyoruz?
Nurhüral, dünyanın hiçbir <laughs> ülkesinde gelin kaynana programı yok.
<laughs> Nur Viral.